Kurtköy Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği medya ekibi olarak kamera ve sunumda ben Nazmi Menteş. Teknik analizde Zeki Karalı hocamız ile birlikte bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız. İstanbul Alt Minik Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası'na kırmızı köşede Ahmet Eren Elçarpar, Şenol Yılmaz Spor Kulübü, mavi köşede Kadir Arıtürk Ferdi. Final karşılaşmasında birlikteyiz. Hakem ismini öğrenebildik mi?
Danu İpek.
Hmm. Evet. Evet, bu maçın orta hakemi Funda Nur İpek. Evet, Gong'la birlikte ikinci round başladı. Evet, mavinin ataklarını görüyoruz. Evet, kırmızıda bir hayli uyanık. Hemen kaçtı oradan.
Evet. Sol sağ sol direk var kırmızıdan. Orada sağ direk var da maviden. O güzel bir e, aparkat var aşağıdan maviden. Sol kroşe. Bravo gençler. Hocam karaciğer denemesi var orada. Soldan güzel, öyle güzel aparkat çıkardı ki mavi. Helal olsun.
Şenol'un adamı.
Nereden gördü o aparkatı? Daha yaşı kaç bu adamın? <laughs>
Abi otuz bir kilolar bulur. Allah bilir kilosu da doldurmuyordu.
Ya öyle güzel soldan apa, aparkatı karaciğer çıkardı ki. Yani büyüklerin yapamadığı şeyi yapıyor şimdi şu anda. Ve arkasından karaciğere vurdu, arkasından bir de çeneye çıkardı.
Çalışmış demek.
<laughs> Boş değil hocam, dolu. <laughs>
Bunu yapmadık, tanıtımını yapmadık. Yaptık mı? Açılışını yaptık mı? Yaptık mı şimdi?
Evet hocam, anlat istersen kimlerle oynadı bu kardeşlerimiz şimdiye kadar?
Evet. Evet. Kırmızı köşe Ahmet Eren Elçapar, Şenol Yılmaz. Mavi köşe Kadir Arıtürk Ferdi. İkisi de e, doğrudan finale çıkmışlar. Yani otuz bir kiloda toplam iki sporcu varmış.
Ama ikisi de arı gibi be hocam. <laughs>
İyi maç oluyor.
Evet yani.
İyi maç oluyor.
Yani bu siklette kıran kırana bir maç geçiyor. Evet, Gong'la birlikte. Sona erdi. Evet, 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 evet. Vallahi kim alırsa alsın ikisi de benim gönlümde şampiyon hocam. İkisi de gayet iyiydi. Evet. Kırmızı köşeden Ahmet Eren Elçarpar otuz bir kilonun şampiyonu oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. Tabii ki hocalarını da tebrik ediyoruz.